Arkadaşlar hepinize merhaba. Ben Erva. Bugün sizinle beraber Go Stop oynayacağız. Go Stop ne diye soranlar olursa hemen göstereyim. Arkadaşlar şimdi ben buraya gireceğim ve buradan bu yüze basacağım. Arkadaşlar ben şimdi gözümü kapatacağım. Şu an gözüm açık burada, haberiniz olsun. İşte gözümü kapatacağım. Go Stop diyeceğim. Mesela bu çıktı ya. Bunu yapacağım. İşte öyle yapacağız. Şu an gözümüzü yapalım. Tamam. Başlayalım, hazır mısınız? Gözümü kapatıyorum. Go Stop. Bu çıktı. <laughs> Neyse. Ee, sonra saça geçelim. Allah'ım inşallah güzel bir şey çıkar. Go Stop. Ya bu ne? Arkadaşlar. Neyse tamam. Devam ediyoruz. İnşallah düşündüğüm tişört çıkmaz. Go Stop. Arkadaşlar bunu Go Stop. Ya düşündüğüm tişört çıktı ya. Of. Neyse. Devam edelim. Gözümü kapatıyorum. Go Stop.
Alo.
Ya bu ne ya? Arkadaşlar şuna bakar mısınız? Çok kötü oldu ya. Neyse şapka seçelim. Şu kafamdakini çıkarıyorum. Go Stop. Bu çıktı. Abi hayatımda bu kadar rezalet bir kombin görmedim yani. Kulaklık seçmeyeceğim. Bunları seçmeyeceğim. Şimdi ayakkabıya geldi sıra. Ayakkabıya şöyle dolaştıracağım. Go Stop. Go Stop.
Ne?
Sarı çıktı ya. Sinirim bozuldu. Böyle go stop. Bu paralı olduğu için mecburen bunu almak zorundayız.
Büyük ihtimal.
Çıldıracağım ya. Çantalardan go stop.
Kaçta kalkacaksın? sekiz buçuk. On geç.
Hani go stop. Bu çıktı. Siz bana şaka mı yapıyorsunuz ya?
Kahvaltı mahvaltı yapmayacağım oğlum evde.
Evet arkadaşlar, kombinimiz bu kadardı.
Ha?
Sizleri çok seviyorum. Yani bence ben böyle moda tasarımcısına katılsam birinci seçilirim. Yani Türkiye'nin ilçenin, Türkiye il haritasının Türkiye'de her yerde birinci olurum yani bence bu kombinle. <laughs> Her neyse, sizi çok seviyorum. Hepinizi öpüyorum.
Kendini göstermiş videolar çok sarıyor beni.
Bay bay. Bu arada arkadaşlar bu videodan bir tane daha gelecek çünkü benim hiç içime sinmedi. Neyse hepinizi çok seviyorum. Bay bay.